Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. on dört yirmi Kasım haftasına hoş geldiniz. Evet sevgili izleyiciler, bu hafta dolunay haftası. Dolayısıyla haftayı dolunay enerjileri şekillendirecek. Hem duygusal hem bedensel olarak daha hassas olabiliriz, daha kırılgan olabiliriz. Bir yandan da yaşamımızda beklemediğimiz ani değişimler, dönüşümler olabilir. Kendi yaşamımız olmasa bile çevremizdeki kişilerin yaşamlarında böyle bir dolunay dönemlerinde hareketlilik artabilir. Boğa dolunayı genel anlamda biraz daha böyle e, maddi manevi güvenliğimiz, sahip olduğumuz değerler, paramız, bunlara dikkat çekiyor. Mal varlıklarımız bu konulara dikkat çekiyor. E, haftanın genel enerjilerine baktığımızda evet, dolunay yöneticisi Venüs'ün de Oğlak Burcu'nda olması biraz böyle elle tutulur değerlere önem verdiğimizi, kendimizi güvende hissetmek istediğimizi, e, para ve kariyer gibi konulara bu hafta yönelebileceğimizin işaretçisi. Merkür Yay burcunda çoğu zaman zihnimiz biraz daha böyle e, günlük hayat değil de daha uzun vadeli hedeflerimize yönelmiş durumda. Eğitim ve seyahat gibi konularda daha hevesli olabiliriz, daha girişken olabiliriz. Mars Kova burcunda zaten oldukça e, girişken, oldukça idealist bir pozisyonda. Mars Kova burcunda özellikle bilim, teknoloji gibi alanlarda, e, sosyal konularda, organizasyonlarda, toplumsal konularda enerjimizi daha rahat harcayabileceğimizi, bu konulara da motive olabileceğimizin işaretçisi. Evet, e, hafta genelinde özellikle sabit burçlardaki dolunay enerjisiyle beraber sabit burçlardaki hareketlilik yoğun. E, Boğa burcu, Akrep burcu, e, Aslan burcu ve Kova burçlarının yaşamlarında, e, yaşamlarının yapı taşlarında, önemli alanlarında bazı güçlü etkiler olabilir, dönüşümler meydana gelebilir. Hazırladığımız haftalık videoları lütfen öz burcunuzla birlikte mutlaka yükselen burcunuza göre de izleyin. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.